Şermin'im sende ciddi bir sıkıntı var, farkında mısın? O ne öyle fitil niyetine şey yapar gibi tek seferde?
İçimiz gibi şurada.
Aa, böyle bir şey olamaz ya.
Dediğim iki lokmada gözüm var.
Ay yok artık. Kız konuşamıyorsun kız, bir yut şunu kurban olayım.
Nasıl Güngör abi?
Ha?
Güngör abi nasıl?
Aman ne olsun işte bildiğin gibi. Uyuyor, dinleniyor. Ha pamuk kalplim benim. Soğuk mu bu?
Daha yeni koydum Maide abla.
Dur bakayım. Soğuk mu çocuğum?
Tek tek işte bitirdim Maide abla.
Soğuk olmasa nasıl içeyim gördün işte, hadi sıcağını getirsen.
Allah Allah.
Hadi bizim güzel oğlum, kızmak yok. Veli nimettir müşteri bir tanem benim. Selvi boylum benim. Yakışıklım benim. Sapık bu. Gerçekten sapık bu. Bu Müge Anlı'nın programında gülümserken en son katil çıkar, bunu böyle götürürler kelepçelerle. Bu böyle bayağı keser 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 dilim dilim valize koyar. Allah göstermesin. Parmağını ayırır tuş kilidi açmak için. Öyle pislik bunlar. Anlat bakayım neler oldu.
Ay kız bir görsen. Bir hazırlıklar, bir hazırlıklar. Bir çörekler, bir börekler. 6 aydır yoksun ya günlerde. Allah'ım bir havalar, bir havalar.
Ay kenarımın havalısı neyine havalı? Katana.
Kız aslında gün fena başlamadı ha. Çok güzel hazırlanmış şimdi Allah'a var. Kısır yapmış.
Nar ekşisi var mıydı? Doğru söyle.
Evet ama seninkinin yanında hikaye. Berbat anacığım berbat ama ayıp olmasın diye şöyle ucundan bir çatal aldım.
Onun nar ekşisini ayarlayamıyor hayatım. Onun çünkü o konuda bir ayarsızlığı var. Sinsilikten elinin lezzeti berbat ya bu kadının. Ben 50 kere gösterdim onu. Bir de paylaşıyorum ben biliyorsun. Şimdi benim elimin lezzeti çok şükür yani. Cenab-ı Allah bana vermiş.
Neyse sonra yemekler de yendi. Oyun havaları bir şeyler koydu. Basit basit eğlenceler. Ay bilirsin böyle şeyleri de hiç sevmem. Ay ondan sonra anacığım günde laf döndü dolaştı sana geldi.
Heh.
Ay bize bir laf sokmalar. Ay efendim rahat rahat yiyin kızlar. Maide'nin günündeki gibi zehirlenmezsiniz demeler. Ondan sonra Maide hep böyle deneysel bir şeyler yapıyordu, katıyordu. O yüzden zehirlendiniz demeler. Ondan sonra şekerim bu mendebur kadın bütün gün boyunca senin yemeklerini kötüledi durdu. Ay kız iyi gibi zehirlendik.
Şermin'cim neydi bu kadar komik olan? Hayır söyle biz de gülelim. Ha? Ha bu kadar anırmaya ne gerek vardı? Ha? Zehirlenme değil. Ben hala onu araştırıyorum.
Her şey senin yüzünden zaten.
Nereden benim yüzümden Şermin? Saçmalayıp durma karşımda.
E bıraktığın günleri Suzan'ın ağzına sakız verdin.
Ay Maide ne anlar gün yapmaktan ayol.
Sinsi pislik. Şerefsiz beni sinir ediyor, beni sinir ediyor.
Ay öldürecek kız.
Sarı çıyan sığır bu karı sığır. Vallahi bana bir sinir geliyor.
Kız ne yapıyorsun?
Vallahi ben bu kadının adını duydum mu bana bir sinir geliyor.
Ay tamam hayatım sana sinir geliyordu. Öldürecektin lan beni burada manyak.
Ay ben var ya 6 aydır ben yattığım yastığı bilmiyorum, yatağı bilmiyorum. Gün görümün başının etini yedim, çocuğu uykusuz bıraktım. Gel benim güzelim gel. Gel fındık göt. Denyo. Ha benim güzel oğlum güzel mi çay, soğuk mu?
Maide abla bak ben bu çayı kettle'da 2 kere kaynattım. İçebilirsin.
Leke var bunda.
Vallahi billahi yemin ederim sıfır bardak yeni çıkardım, anladın mı?
İyi tamam hadi neyse. Soğuk değildir inşallah. Soğuk bu. Oğlum soğuk bu.
Gözünü seveyim bana bunu yapma ya. Bak saat 4 olmuş burada.
Aa! Saat 4 olmuş Şermin, benim kız gelecek, Yağmur gelecek, misafirim.
Yağmur kim?
O da anlatırım sana yolda şimdi hadi.
E çaylar?
Oğlum soğuk çaya para mı istiyorsun bir de? Ha? Sapık. Hadi Şermin hızlı ol. Hadi. Zamanımızda tavan yüksekliği diye bir şey vardı. Şimdi bu balkonu birleştirdi, salon genişledi ama karton bir yeri döşemiş, bütün tavan yüksekliği bu kadar artık yani. Olacak iş değil. Oğlum artık yesene ya, ayıp oluyor. Kumdan kale yapar gibi mırmır oynuyorsun onunla yani.
Aman bu yeni nesil böyle şekerim. Yemek falan yok. Anca nam nam style'la dans etsinler.
Teyze! Senin dediğin o dans var ya senle yaşıt biliyor musun? Wiz Khalifa zaten geldi onun içinden geçti. Bir şarkı yaptı adam. 3 milyar izlendi. 3 milyar. Boru mu teyze?
Sana 3 tane akraba saydıysam isim veremezsin bana. Yeter bir sen de artık oynayıp durma şununla. Aç ağzını.
Ya.
Aç. Ha?
Oha! Bu ne güzel bir şey ya Maide teyze bu. Bu nasıl bir şey? Şu anda var ya bildiğim mindfuck oldum ha.
Herhalde olacaksın. Güzel tabii. Benim kısırı daha yeni yedi. Sen daha dur. Maide teyzeni tanımıyorsun sen daha.
Bırak sen şimdi şu çocuğu da. Bence sen beni dinle. Şu günlere geri dön. Ha? Bak başka türlü Suzan'ın çenesinden kurtulamayız.
Yılan ya o kadın. Vallahi.
Sen niye gün yapmıyorsun? Sebebi neydi ki?
Oğlum ağzın doluyken olmaz ama ya yeter yani.
Maide daha dün vallahi dedi ki, tabii hazır aldığı yemekleri yerseniz zehirlenirsiniz tabii dedi.
Ne dedi ne dedi?
Kısırı da hiçbir zaman o yapmadı. Mezeciden alıyor, iyi bir mezeci bulmuş diyor. Hem de fabrikasyon, kıvamı tutturması mümkün değil diyor.
Ah bir de ne diyor bir bilsen. Günlerde taktığı babaannesinden kalma gerdanlık da çakma diyor.
Yeter artık. Dayanılmaz bir şey bu ya. Benim 8 kuşaklık gerdanlığım saf 24 ayar altın o ya. 6 tane arsa alınır onun, öyle bir şey olabilir mi ya? Her bir baklası el işçiliği onun. Topkapı Sarayı'na götürsem üzerine isim verilir ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey nasıl olur Yağmurcuğum? Nasıl böyle bir şey söyleyebilir bana ya? Böyle bir şey nasıl söyler? Nasıl söyler?
Yani vallahi.
Söyleyemez. Söyleyemez. Olmaz. Ah, Güngör'cüğüm çok mu ses çıkardı? Ben mi uyandırdım?
Yok yok, Kanada Başbakanı aradı zaten.
Trudeau.
O yakışıklı olan çocuk. Dedim bak bana anlatma dedim. Git kime anlatıyorsan anlat ama bana anlatma dedim. Kız kardeşim yapmamı istemiyor artık böyle şeyleri dedim.
Bir de çok yıprandın. Hep telefondasın. Kulaklık da kullanmadın. Lavabo yoğun.
Yuttum.
İyi yaptın. Şermin, bak Güngör'ümü de uyandırdım ben o pis yüzünden. Ben de gün yapıyorum. Git herkese haber sal. Hatta yarın benim evde gün yapıyoruz. Bütün mahalle, memlekete söyle. Bütün memleket bana gelsin. Bak gör bakalım Maide Sultan günü nasıl yapıyormuş. Balkanlar, Kafkaslar, hatta Kuzey Kıbrıs. Herkes bunu konuşacak. Her sene seneyi devriyesi kutlanacak bugünün. Şermin kalk git haber ver.
Kız hemen gidip herkese haber vereyim.
Hadi Şermin. Yağmur, oğlum. Sen de hemen şu alışveriş listesini gidip alıyorsun.
Oha, bu nasıl bir liste ya? Burada orta halli bir Afrika kabilesini doyuracakları yemek var. Sen kaç kişi çağırıyorsun bugüne ya?
Teyze oha denmez. Hemen gidip listeyi alıyorsun, alışveriş yapıp benim de işime karışmıyorsun. Ortalıkta sakın fazladan dolanayım deme. Hadi fındık.
Oğlum, güzelim.
Ne var?
Bak bakayım şuna. Bak bakayım hadi. Güzel mi?
Ha, çok güzelmiş.
Ha, yavaş. Yağmur.
Ha.
Yağmur. Al oğlum al. Aç ağzını. Al. Ve güzel mi?
Çok güzel.
Aç aç aç. Ağzını yerim yavrum benim.